Bir süredir uğraşıyorsunuz ve çocuğunuzun olmadığına karar verdiniz. Hekiminize gitmeye karar verdiniz ve hekiminize gittiniz. Artık hekiminiz dedi ki siz kısırlık açısından değerlendirilmesi gereken bir gruptasınız. Peki nasıl bir muayene olacaksınız? Öncelikle şunu öneriyorum, partner olarak gidin. Yani kadın, erkek beraber gitmelisiniz. Çünkü daha önceden de konuştuğumuz gibi her ikiniz de değerlendirileceksiniz. Bir takım kan tahlilleri yapılacak, bir takım fizik muayene yani ultrason muayenesi ve elle muayeneler yapılacak. Sonrasında bir takım görüntüleme yöntemleri yapılacak ve bunların her biri sizin için gerekli olan hangisi ise tek tek hekiminiz tarafından size izah edilecek. Bunlardan çıkan sonuçlara göre belki bazen ikinci basamak tedaviler, bir takım ameliyatlar gerekebilir. Ama öncelikle şunu bilmeniz gerekir ki muayene olacaksınız, kan vereceksiniz ve muhtemelen bir takım radyolojik tetkikler yaptırtacaksınız. Bu hem kadın için hem erkek için geçerli. O yüzden bu yolda eşinizle berabersiniz, el ele tutuşarak doktorunuzla beraber beraber ilerlemek durumundasınız. Görüşmek üzere.